Şimdi Barış var sırada. Barış'ın da karısı 4 Ocak'ta, bugün 17 gün oldu. 4 Ocak'ta ortak çocukları Poyraz'ı, 4 yaşındaki Poyraz'ı aldı ve ortadan kayboldu. Hem de kiminle? İki defa iddiasına göre aynı kişiye gitti. Barış'ın iş yerinin hemen yanında çalışan, tanıştığı, selamlaştığı Mehmet isimli birisine. Ve kayınpederi haklı olarak dedi ki biz onu ilk bulup getirdiğimizde oğlum sen al çocuğunu git, bizim kızımızdır, tamam biz kabullenebiliriz ama sen kabullenmek zorunda değilsin, boşa bizim kızımızı dedi. Ama o hayır ben karımı seviyorum dedi. Kayınpederinin evinde kaldı bir iki ay. Sonra karısı yine gitti, iddiaya göre yine aynı kişiye gitti ve iddiaya göre de Barış orada çalışmaya, o adamı görmeye, karşılaşmaya da devam etti. Enteresan. Bugün ilginç bir yüzleşme yaşayacak Barış.
Haberim var.
Kaynana, kayınbaba canlı yayında damatlarını suçladı. Barış, eşi Gamze'ye ve oğlu Poyraz'a sahip çıkmadı mı?
Gerekeni ben kendim yapacaktım.
Bu zamana kadar ben sana adam ettim. Ama sen adam olmamışsın demek ki.
Ya ben adam değilim. Beni bilen bilir. Kızından nasıl sahip çıktığını da bilir nasıl.
Biliyor oğlum. SCK
Evli bir adamın yanında mı?
Ne yapmaya çalışıyorsun Mehmet'in dedi yuvasını yıkmaya mı çalışıyorsun falan. Ben dedim senin yuvan nerede? Senin yuvan ne oldu dedim.
Mehmet evli çünkü.
Kendisi üç çocuk babası.
Ben böyle edepsizlik görmedim.
Evet.
Karısının eşyalarını neden sattı?
sen o adamın kapısının dibinde niye gidip çalışıyorsun?
Aa.
He? Niye gidip çalışıyorsun? Sen adamlık bu mu?
Şimdi o konuya gel.
Kızımın bütün eşyalarını sattı Serap Hanım.
Gamze ortaya çık, en azından çocuğunu vermen lazım.
Barış, günler sonra ilk defa karısı Gamze'yi görecek. Karı koca yüzleşecek, gerçekler ortaya çıkacak. Birazdan.
Barış hoş geldin.
Hoş bulduk.
Barış sen biraz aileye sanki böyle iç güveysi girmiş gibi anlatıldı dün. Sanki işte sen kendi ailenden çok onlarla birliktesin, onların evinde kalmışsın, maddi manevi onlar seni desteklemiş ama kızlarının mutluluğu için, ama seni de sevmişler.
Evet.
Ne zaman ki sen kendine zarar verdiğin için cezaevine giriyorsun, onlar da o parayı ödüyorlar, seni çıkarıyorlar. Oradan çıkınca psikolojisi bozuldu diyor kayınvaliden.
Evet.
Bunu da karına yansıtmış olabilirsin.
Serap Hanım size şöyle söyleyeyim. Cezaevinden çıktım. Çıkmadan önce eşim benim görüşme gelmişti. Kendisi ağlıyordu. Dedim ne oldu? Dedi babam beni dövdü. Dedim niye? Dedi ki böyle böyle dedi. Mehmet dedi abi dedi. Abi dedi Mehmet abi dedi. Görüşürken dedi yakaladı dedi. Hatta dedi anahtarı babam dedi ona fırlattı, anahtarı şu an bende dedi.
Verecek dedi. Ondan sonra cezaevinden çıktım, kayınbabamın anlattığına göre. O sırada eşim görüşüme gelme, kaynanam da dışarıda bekliyormuş. Demiş ki şu arabanın plakası bak, o araba orada mı? Oraya kadar takip etmiş Mehmet. Evet demiş, burada. Ben cezaevinden çıktım. Ondan sonra bu olayları yaşadım. Daha bu olayları yaşamadan önce gittim kendisine çiçek yaptırdım, iş yerine gönderdim.
Ama sen cezaevine girmeden önce kendine zarar veriyorsun oğlum. Demek ki orada da bir sıkıntı var sende yani.
Şöyle
Bu olaylar yaşanmadan, bu olaylar su yüzüne çıkmadan önce de sen kendine zarar veriyorsun.
bir şey söyleyeyim. Ben kendime zarar verdim, tarih belli. Bu yılın tarihi belli. 2017.
Ama niye veriyorsun işte?
Ben
O zaman daha ne Mehmet var ortada, ne problemin var evlilikle. Demek ki senin de kendi içinde bazı psikolojik sorunların var.
o zamanlar var, doğru, o zamanlar vardı. Şu an herhangi bir psikolojik sorunum yok. Sadece bir kendisine ihanetini kaldıramıyorum. İkincisi bir an önce oğluma kavuşmak istiyorum. Üçüncüsü kendisi şu an nerede olduğu bellidir. Kendisi şu an mahallede geziyor. Yanındakinden kol kola, yanında da oğlum var, geziyor ama benim oğlumu bana teslim etmiyor. Şu an haberini almışım kendisinin.
Şimdi tabii ki ihaneti kaldıramıyorum diyorsun. Çok haklısın ama ihanet ettiği adamla da aynı yakın iş yerinde çalışmaya devam ediyorsun. Bir şey soracağım. Sen mi Mehmet'i ilk tanıdın yoksa Gamze mi ilk tanıdı?
Şöyle söyleyeyim, yani açık konuşayım istiyorsanız size.
Çok açık.
İsterseniz Türkiye duysun, yani sıkıntı yok.
Çok açık konuş.
Ben çalışıyordum. Çalıştığım yerden çıktım. Eşime dedim ki ben dedim tantuni tezgahı açacağım şu dedim çalıştığımın karşısına dedim. Dedim orada dedim kendi işimi kendim kovalayacağım. Tamam mı? Tamam dedim. Açtım oraya tantuni tezgahımı. Mehmet yanıma bir iki defa geliyordu. Tantuni falan yiyordu. Öyle sohbet muhabbet. Kendisi, yani şimdi söylemek istiyorum. Yani ne diyeyim ben şimdi anlamadım ama dur söyleyeyim. Kendisi arabasına çağırdı beni. Arabasına oturduk öyle arabasını belli.
De vardı.
Aynen satıcı. Bana dedi ki
Bunlar iddia, bunlar senin iddiaların. Benim sorumun cevabı şuydu. Sen ilk Mehmet'le tanışan sensin.
evet burada tanışıyorum.
Tantuni tezgahın, bu Mehmet'in çalıştığı iş yeri bir mobilya falan bir şeymiş neyse, oraya yakın mıydı?
Hı hı. O benim arka tarafımda kalıyor, ben caddede kalıyordum.
Ha, sen orayı açınca o da oraya tantuni yemeye geliyordu.
Evet. Hı hı.
Sen Mehmet'le öyle tanıştın.
Evet.
Sonra mı sen Gamze'yle mi tanıştırdın Mehmet'i?
Yok, tanıştırma olayı yok.
Onlar nasıl tanıştılar?
Herhangi bir olay yok. Şöyle tanıştılar benim bildiğim kadarıyla. Ben cezaevine girdiğimi duymuş kendisi başkasından. Eşim de aynı sokaktan geçtiği için, çalıştığı için eşim tekstilde. Bu diyor ki yenge diyor Barış diyor cezaevine girmiş.
Senin eşin olduğunu nereden biliyor sokakta gördüğü kadını?
Çünkü beni kaç defa gördü ya kol kola yan yana.
Ha, yan yana gördü.
Tabii. Ondan sonra diyor yenge diyor, elimden gelen ne varsa yaparım diyor. Benim bir avukat tanıdığım falan var diyor. Benim elim kolum uzun diyor.
Ha, böyle yanaşıyor.
Bu şekilde irtibata geçiyorlar. Ondan sonra ne oluyorsa orada oluyor işte. Benim haberim yok ondan sonra.
Peki ikinci kez de şu anda da Mehmet'in yanında olduğunu söylüyorsun ve oğlunun da 4 yaşındaki oğlunun da onlarla beraber olduğunu söylüyorsun.
Evet.
Hemen Adana'ya gidiyoruz ve sen 17 gün sonra karın Gamze ile yüzleşeceksin. Yanında muhabirimiz Esra var. Evet, merhaba Esra. Gamze merhaba.
Merhaba.
Nasılsın Gamze?
Teşekkür ederim, iyiyim. Siz nasılsınız?
Biz de iyiyiz ama asıl oğlunu tabii çok merak eden bir babayla şu anda karşı karşıyayız. Poyraz nasıl?
Evet. O da çok şükür, o da iyi.
Evet, şimdi anlat bakalım. Hadi seni dinliyoruz. Sen ikinci kez bu Mehmet denen aslında dini nikahlı hayatında bir kadın varmış onun ve 3 tane çocuğu varmış. Sen ikinci kez oğlunu da alıp Mehmet'in yanına mı kaçtın?
Evet. Evet.
Hı.
Ben size şöyle söyleyeyim. Kaçmamın sebebi de zaten orada otur. Ben onun yüzünden, onun bana yaptıkları, ben şunu da size dile getireyim. Şiddet mağduruyum. Kendisi de çok iyi bilir. Ben ondan boşanmayı defalarca istedim.
Hı hı.
Hiçbir şekilde yanaşmadı. Tehditlerle bana yanaştı. Bundan ziyade oğlumla beni tehdit etmeye başladı. Oğlunu öldürürüm, kendimi öldürürüm. İkincisi de saçımı kestim diye, evet kestim, sebebi de şudur. Her defasında beni döverken saçımdan önce beni dövüyor, saçımla tutup yerlere beni sürüklüyor. Ben de artık bunu kaldıramadığım için saçımı kestim. Zaten ben Esra Hanım'a da gerekeni söyledim. Hani artık evet ağza alınmayacak bir laf ortaya katmıştı.
Muhabirimize, evet.
O dolaydan dolayı ben de korkudan artık çıktım. Sığınacak yerim yoktu Mehmet'ten başka.
Sen
Gamze, baban bence senin kocan tarafından şiddete uğradığında ne annen ne baban hiç susacak insanlara benzemiyorlar. O evi yani babanın evinde kalıyormuşsunuz zaten bir süredir.
Evet.
O evin
3,5 aydan beri.
Barış'ı kapıya koyarlar. Barış o evin kapısından bile geçemez. Benim gördüğüm ailen öyle bir aile.
Evet.
Yani
Ben hiçbir şekilde zaten aileme söylemiyordum bile. Çünkü neden? Hani Barış'ın şu şekilde gidecek bir yeri yok zaten. Hani diyordum aman dursun.
şimdi konuşayım mı Serap Hanım?
Yani bir de o zamanlar kış zaten. Ama o dört duvar arasını kimse bilemez.
Şimdi benim gidecek,
İçeride dayak yiyorum, ben dışarı çıkıyorum, gülüyordu.
beni dinle beni.
Yok, senin annenle baban bunu anlamayacak insanlar değiller bence. Gayet akılları başında, akıllılar, zekiler.
Sen
Bir kere şeyler, kızlarını koruyacak tipler. Hadi oğlum sen dışarı deyip orayı ona hakikaten hasret bırakırlar o eve.
Evet.
Ama sen bence ailene
En son zaten dayanamadım, söyledim aileme.
gitmeyi seçmedin. <coughs> Mehmet diye 3 çocuklu, dini nikahlı biriyle oturan bir adama gittin. Bunun gerekçesi bu olamaz Gamze.
Serap Hanım konuşabilir miyim?
Ben size şöyle söyleyeyim. Zaten en son dayanamadım, ben aileme söyledim. Şiddet uyguladığını, ondan sonra zaten Barış'ı ailem direktmen yolladı ve boşanmak istediğimi dile getirdim.
Barış zaten kendi ailesinde kaldı.
Sen aklını, sen çok güzel,
Ben hiçbir şekilde Barış seninle konuşmak istemiyorum.
O zaman niye evden...
sana çok güzel fikir vermişler.
Hiçbir şekilde.
Yalan konuşma, tamam mı?
Bir dakika ama cevap vermek zorunda senin bu iddialarına.
Yalan konuşma.
Evet.
Yalan konuşma.
Ben onunla konuşmak
Sen
Senden en
istemiyorum Serap
konuşma.
son tartışmamda,
Hanım. Siz bana söyleyin, ben size cevap vereyim.
Tamam.
sen bir sus.
Sen konuşma onunla.
Yoksa ben bu telefonu kapatacağım.
He.
Sen konuşma onunla. O cevaplarını versin, ben sana dönerim. Evet.
Bu en son konuşmamıza ufak bir tartıştık. Ben gelmedim. Sen telefonlara çıkmadın. En son ben dayanamadım, geldim. Sen annem bana. Gene dayanamadım. Çıktım, geri gittim. Akşam geldim. Seninle konuştum. Seni geri eve bıraktım değil mi?
Konuştuk.
Peki tartışmamda beni kim evden kovmuş?
Sen beni o sıra dışarıya beni zorla çıkartıyorsun.
Peki beni kim evden kovmuş?
Kalkıyorsun beni iki sokak ileriye götürüyorsun.
Beni evden kim kovmuş?
Orada tehditler ediyorsun.
Bana onu söyle. Bak bana evden kim kovmuş?
Oradan sonra kalkıp beni kaçırıyorsun. Ben senin yanın...
Ailem dedi. Ailem kovdu dedi.
Serap Hanım yalan konuşuyor.
Kim kovdu?
Ben bundan tartışıyorum kendisinden. Evinden çıkıyorum. Bir hafta görüşmüyorum ben bundan. Arıyorum yani konuşmak istiyorum yani orta yolu bulayım diye.
Sen hayır o şekil olmadı.
Sürekli telefona kaynanam çıkıyor.
Camda beni kalktın camda dövdün.
Sürekli telefona kaynanam çıkıyor.
Üstüme kadar yırttın Barış.
Bir dakika, bir
Görüştürmüyordu beni.
Ben
dakika. Ha, evet, devam et Gamze.
ondan sonra babam görüyor, annem görüyor, içeri çağırdı. Hal mesele dedim, bu şekildedir dedim, ben istemiyorum dedim. Babam dedi ki oğlum dedi git dedi. Şu an dedi Gamze sinirli dedi git. Baba dedim sinirli falan değilim dedim. Üstümdekini zaten yırttım bakabilirsiniz camda dedim. Bana dedim vurmaya başladı dedim. Ben dedim içeri almak istemiyorum bunu. Babam gel kalktı seni içeriye aldı.
Serap Hanım, konuşabilir miyim?
Benim babam bana yapmadığını sana yaptı Barış. Evlat olarak seni gördü. Sen bunu çok iyi de biliyorsun yani. Her defasında sana dile getirdi.
Peki çok güzel konuşuyorum. Ben madem sana şiddet uyguluyormuşum yani. Niye şimdiye kadar başkasından kaçmadın da ben cezaevine girdim çıktıktan sonra bana ihanet ediyorsun?
Barış, he, onu da söyleyeyim.
Onu bırak. Baban seni içip içip sokakta ben evde yokken üstünü başını yırtıp sana olmayacak kelimeler diyor. Anam böyledir diyor.
Bunları,
Babam böyle diyor. Yan komşuya gidiyorsun. Baban ananı şikayet ediyorsun. Baban ananın arkasında küfürlü olmayacak laflar söylüyorsun. Şimdi geçmişsin karşıma şiddet diyorsun. Bahane uydurma. Yalan konuşma.
he, size ben Serap Hanım'dı değil mi?
Sana akıl veren kişiler bellidir.
Serap Hanım ben size şöyle söyleyeyim.
Evet.
Ben evliliğimi 2,5 yıl önce zaten benim için evlilik denen bir şey kalmamıştı.
Söyle.
Benim karnımda 3 aylık çocuğumu kürtaj yoluyla kalkıp zorla aldırdı. Bunu hastane bile şahidimdir. Ben bunu Barış'a dile getirdim. Hiçbir şekilde benden eş, dost hiçbir şekilde benden bekleme dedim.
3,5 aylık çocuk alınamaz.
Ben seni bitirdim. O günden bugüne gelene kadar kafama kadar kırdı. Gene aileme söylemedim. Evde dayaklar yedim, gene söylemedim. Kapıyı üstüme kilitleyip gitmesini gene söylemedim. Ta ki artık dayanacak gücüm kalmadı. Madde içiyordu. Ben çalışıyorum, eve geliyorum. Millet artık bana diyordu sen ne yapıyorsun kızım? Hani eşin eş değil. İş yerine gidiyorum. Öğlen çıkmış eve gidiyor, benim haberim yok. Eve bir gidiyorum, içmiş yatıyor. Sebep ne içtin diyorum, bir şey içmedim. Abime soruyorum, diyor içmiş. Yani daha bunun ne açıklaması olabilir?
Gamze sen Mehmet'le nasıl tanıştın?
Ben Mehmet'le nasıl tanıştım? Kendisi cezaevine girdiğinde o zamanlar ben avukat arıyordum. Tabii hani kendisi cezaevindeyken her çıkana benim numaramı veriyordu. O kadar kişi benim başıma musallat etmişti.
Oo.
Ben onu kurtarmanın peşindeydim. Sorabilirsiniz, her çıkanda benim numaram oluyordu. Gecenin 9.30'u 10'u adamlar beni arıyor. Gardiyanlar beni arıyor.
Ne diye arıyorlar seni?
Ben
Ne diyorlar arayıp?
Gamze ile mi görüşüyorum? Evet diyorum. Barış diyor ki beni buradan çıkarsın, ne yapsın, ne etsin beni buradan çıkarsın. Mektuplar yolluyordu.
Niye onu ya bu adamlara niye karının telefonunu veriyorsun Barış?
Başka ben size şöyle söyleyeyim
Serap Hanım şöyle bir şey.
Sen askerlik yaptın mı?
yani şimdiye kadar
Askerlik yaptım, çürük aldım. Bu,
3 kişiye benim numaramı verdi.
Çürük aldın. Bir dakika, bir dakika.
aynen kendimden dolayı.
Gardiyanları saymıyorum bile. Hepsi ben cezaevine ben korku içinde gidiyordum. Ben tek başıma bile cezaevine gitmiyordum.
Bir saniye Gamze, senin çürüğün ne?
Ya
Çürüküm kendime zarar verdim ya ondan dolayı ameliyatlıyım diye.
Sen askerliğe dayanamıyorsun. Cezaevine 39 gün yatmışsın. Sanki 15 yıl yatmış gibi bir psikolojiyle çıkmışsın. Senin gerçekten psikolojin bozuk herhalde.
Benim psikolojim bozuk değil Serap Hanım. Ben şu an ne konuştuğumu da gayet de yaptığımı biliyorum.
Ya sen cezaevinden çıkan adamlara insan karısının numarasını verir mi yahu?
Ama kendisi şu an yalan konuşuyor. Telefonda benimle konuştuğu gibi burada yalan konuşuyor. Telefonda bana bu şekilde konuşmuyor. Benim iş yerim şahit.
Serap Hanım ben size şöyle söyleyeyim.
Benim şu an iş yerim dinliyor. Ben erken çıkırsam
Sen Mehmet'le nasıl tanıştın? Bir anlat, bir anlat bakalım. Sonra avukat arıyordun.
Heh. Evet, avukat arıyordum. Her gittiğim avukatlar yüksek meblağ çekiyordu. Tek başıma mücadele etmeye çalışıyordum. Evinin kirası, elektriğimi, suyumu, her şeyimi tek başıma karşılamaya çalışıyordum. Bir yandan da onu kurtarmanın peşindeydim. Mehmet'i gördüm. O da şu şekilde. Barış'ı sordu. Vallahi abi dedim. Barış dedim cezaevinde hal mesele bu şekilde.
Yani abi diyordunuz, o doğru.
Dedi yardım edeceğim bir konum var mıdır dedi. Ben dedim ki ne vallahi avukat arıyorum.
bugün abi yarın başka bir şey.
Öncelik konuşmam benim bu şekilde başladı.
Şunu mu sordu sana Mehmet?
Birkaç defa avukat
Barış yok ortalıkta, nerede diye mi sordu?
hayır, nasılsın yenge dedi, Barış ne yapıyor, nasıl filan dedi.
Hı.
Ben dedim ki ne Barış dedim cezaevinde. Neden dedi, ne zaman girdi dedim, şu tarihte girdi dedim. Şu meseleden dolayı girdi. Ben dedim avukat arıyorum dedim. Ama dedim abi dedim, eğer dedim avukatım filan dedim hani varsa veya dedim bildiğim bir avukat varsa dedim hani düşük meblağda dedim yardımcı olursan sevinirim dedim. Numarasını verdi, numarasını aldım, bir avukatla görüştürdü. O avukatın dediğine göre ben her defasında gittim. Allah razı olsun gene benden para dahi bile almadı avukat. Ne derse onu yaptım. O şekilde tanışmam olmuştu Mehmet'le.
Peki abi mi diyordun ona sen, öyle anlıyorum başlangıçta.
Önceleri evet abi diyordum.
Sen 23 yaşındasın, Mehmet kaç yaşında?
27.
Sen peki 3 çocuklu, dini nikahlı bir adama gitmeyi kendine yakıştırıyor musun Gamze?
Yakıştırmış.
Şu şekil. Evet yaptığım doğru bir şey değil. Bunu ben farkındayım. Ama Sığınacak bir yerim yoktu ve bir boşluğa düşmüştüm. O zamanlar bana Mehmet'in
Bak gene yalan konuşursun, sığınacak yerin yok diyorsun. Ben cezaevinden çıktım da sana evimiz duruyordu. Sen niye yalan konuşuyorsun?
sen cezaevinden çıktığında bile ilk günü
Sığınacak yerde yok. Yalan konuşma. Yalan konuşma. Telefonda bu şekilde konuşmuyorsun. Buraya geçmiş yalan konuşuyorsun. 3 gün arıyorsun bana diyorsun ki ben Mehmet'le kavga ettim senin için.
ben
Mehmet sana dedi ki sen geri Barış'a gideceksin. Ondan sonra anan baban çıkmış televizyon beni yalanlıyor. Bu benim kafama mı uydurma? Hepiniz bir olmuşsunuz, beni tek görmüşsünüz.
hiçbir şekilde ben o günü sen yayına Barış sen o günü yayına
Burada beni suçluyorsunuz. Çok konuşma, benim evladımı bana teslim et. Canın cehenneme. Yalan konuşma. Senin anan da biliyor senin ne kadar yalancı olduğunu. Senin sülalen de biliyor. Ben de seni biliyorum yalanı çok sevdiğini.
Barış tek kelime. Demişsin ya 15 günden beri Serap Hanım, 15 günden beri konuşturmuyormuşum ya, ben bu kadar
Efendim?
En son ne zaman konuşmuş benim oğlumdan?
kötü bir anneymişim. Ben gittiğim günden beri ben Esra Hanım'a da gösterdim. Arama kayıtlarını, mesajlarını, ben resim de atıyordum, görüntülü de konuşturuyordum. Her şekilde de her akşam dahi arıyordum. Barış'la ben de konuşuyordum. Barış bak içme, Barış kendine zarar verme. Beni artık bırak. Sen oğlun için yaşa.
Bak Barış burada kendine zarar vermiş. Bak gayet Barış burada.
Ben bunları diyordum.
Ayakta dimdik duruyor.
Kendi her defasında ben kendimi öldüreceğim.
Sen beni
Kefenimi sen giydir.
gel dedin salı günü. İyi dinle. Salı günü dedin ki gel dedim ben size anlaşma yaptım. Dedim adliyenin önüne bana oğlumu teslim et. Anlaşma boşamayı yapayım dedim sana baktım. Anlaşmayı yaptım. Kurnazlara bak. Telefonu kapatmışlar.
Nasıl bakacaksın çocuğa Barış? Gerçekten merak ettim ya.
Efendim?
Nasıl bakacaksın çocuğa?
Evet, salı günü geldim ben oraya ama kendisi tek başına değildi.
Çocuğa sana daha önce benim ailem bakıyordu.
Uzaktan seyirci
Biz
Ha, annem
oldum.
çalışıyorduk.
babanın yanına bırakacaksın.
Biz çalışıyorduk eşimle beraber. Benim ailem bakıyordu sana. O şekilde gene aileme bırakıp çalışacağım.
Hayır, bir de şu var.
Serap Hanım bir
Akşam evime geleceğim.
Sürekli bakmasa bile, bir dakika, sürekli bakmasa bile niye çocuğunu görmesin?
sorar mısınız acaba kendisi
Tabii canım.
Niye görmesin Gamze? Diyorsun ki görüntülü görüştürüyorum, konuşturuyorum.
Görüntülü konuştum. Yalan söylüyor.
Evlat için bu yeterli mi yani?
Serap
Yalan söylüyor.
Sana yeter mi mesela?
Hanım, hayır bakın ben şu şekilde. Ben ona dedim ki ne?
Yalan söylüyor.
Barış dedim. Evlat senin evladındır, ben hiçbir şekilde ayıramam. Çünkü sonuçta kendisi benden bir hafta o zamanlar oğlumu kaçırmıştı. Bana hiçbir şekilde ne resim gösterdi ne benim oğlumu benim sesini duyurdu. Hiçbir şekilde bana bunu yapmadı. O da kafamı kırıp gittiği halde. Benim oğlumu mama içerken oğlumu götürdü. Kaçırdı onu benden. Ama ben gene onu yapmadım, onun yaptığını.
Sen onu nereye götüreceğini biliyor muydun ki ben senden bir gününü aldım.
Ben kalktım dedim Barış dedim. İstiyorsan dedim getireyim dedim çocuğu dedim sende kalsın.
Bir haftalığını almadım. Sen bir haftalığına gittin gezdin geldin.
Yeter ki dedim hani şu şekilde dedim ben yokum artık dedim. Senin dedim dalın olsun, tutacak bir dalın olsun senin dedim. Bana dedi kelime şu. Ben dedi Gamze dedi 2 gün dedi çocuğumu seveceğim. Koklayacağım. Ondan sonra ben kendime zararı vereceğim. Oradan gelip beni kefen.
Onların hepsi benim oğlumu teslim et diye sana söyledim, tamam
Ben de dediğim kelime şu.
Barış,
Barış dedim.
mı?
sen de gerçekten bu artık
Evet.
Hayır.
Ben onu bu hatayı bir defa
bu
Barış, yalan konuşmanın bir anlamı yok.
yaptım.
psikoloji güzel, doğru bir psikoloji değil.
Sen bana ne dedin telefonda? Gamze 2 gün. Ondan sonra ben çocuğu aileme vereceğim dedi. Ailesi bakacak.
Gamze, bu arada diyorsun ya sığınacak kimsem yoktu derken bence annene ve babana da haksızlık ediyorsun.
Ben dedim Barış.
Ben senin annen babanın yerinde olsam şu anda Kızım bana haksız, bize haksızlık ediyor derdim. Biz sığınacı, biz ne güne duruyoruz derdim. Ki annen baban da öyle tipler yani. Yani senin
Ailem her şekilde, onlara bir şey dediğim yok. Her şekilde arkamda.
O zaman niye sen, tamam Barış'ı gönderdiniz, niye ailene sığınmadın da üç çocuklu adamın yanındasın şu an?
Ama ben